Bu dersimizde katsayılar toplamı ve sabit terimi bulma konusunu işleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. İlk önce şöyle bir örnek verelim arkadaşlar. Bir px polinomu yazalım. Px polinomu ne olsun? Diyelim ki iki tane x kare olsun, artı üç tane x artı bir de beş olsun. Şimdi bu polinoma baktığımız zaman bu polinomun e, sabit terimi kimdir? Sabit terimi yanında x olmayan terimdir değil mi? Bakın burada x'li ifade var, x'li ifade. Bakın burada x'li ifade yok. Demek ki sabit terimimiz beştir. Peki biz aslında burada x yerine sıfır mı yazdık? X yerine sıfır yazdık. E burada da sıfır yazdık. Burada da sıfır yazdık. Bunlar gitti. Bakın sabit terim ortaya çıktı mı? Çıktı. O halde e, not diyebiliriz. Not diyebiliriz. Sabit terim bulmak için sabit terim bulmak için x yerine sıfır yazılır. sıfır yazılır. Ee, burası illa x olmak zorunda değil. Mesela diyelim ki px artı iki olsun. Eşittir diyorum. E ne olsun? üç x kare artı dört tane x artı yedi olsun bu sefer. Bakın bunun sabit terimi kimdir? Bunun sabit terimi artı yedidir. Nasıl yaptık? X yerine sıfır verdik değil mi? X yerine sıfır verince bakın ne oldu? Sabit terim ortaya çıktı. Fakat x yerine sıfır verince bakın burası p ikiye eşit oldu. Eşittir yedi. Hiç önemli değil. X yerine sıfır yazdık mı? Yazdık. Buranın iki olup olması önemli değil bizim için. Bizim için e, önemli olan şey x yerine sıfır yazdığımızda ortaya çıkan şu değerdir. Demek ki x yerine sıfır yazınca e, bulduğumuz değer sabit terimdir diyebiliriz. Bakın bir tane de yapalım. Mesela diyelim ki ne olsun bu sefer? Px eksi beş olsun. Eşittir diyorum. X küp eksi iki x kare artı beş x artı on olsun. Bakın burada sabit terim. Direkt x yerine sıfır yazdığınız zaman p eksi beş ortaya çıkar. sıfır yazdınız, sıfır yazdınız, sıfır yazdınız ne oldu? Bakın sabit terim ortaya çıktı. Sabit terim ondur arkadaşlar. He, sabit terim burada p eksi beşe eşittir. Hiç önemli değil. Bizim için önemli olan x yerine sıfır yazdığınız zaman p eksi beş yani e, p'nin içerisinde yazan sayı değildir. P'nin bu eşittirin sağ tarafında bulduğunuz sayıdır. Sabit terim budur arkadaşlar. Evet. İnşallah anlaşılmıştır. Peki bu sefer e, neye bakalım? Katsayılar toplamına bakalım. Tabii e, yine mantık aynı olacak. Ben şu kısmı sileceğim gene. Şu kısmı sileceğim gene. E, hatta evet şurayı silelim.
Bir dakika. Şurayı işaretliyorum tekrardan. Evet, siliyorum. Tamam. Şimdi yine bir px polinomu yazalım burada arkadaşlar. Ne olsun? Yine iki x kare artı üç x artı bu sefer beş olsun. Peki. Burada katsayılar toplamını bulmak için ne yapıyoruz? Bakın x'in katsayısı iki artı x'in katsayısı üç artı sabit terim de bir katsayıdır. Onu da buraya yazıyorum. Ne geldi peki? Katsayılar toplamı on geldi mi? Geldi. Aslında biz ne yaptık? X yerine aslında bir yazdık değil mi? Evet, bakın x yerine bir yazarsanız P bir ortaya çıkıyor. X yerine bir yazdınız iki geldi. üç geldi. beş geldi. Aslında bakın şu değerin aynısı geldi mi? Geldi. O zaman sonuç on geldi mi? Geldi. Demek o zaman not diyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki e, katsayılar toplamını bulmak için bir px polinomunda katsayılar toplamını bulmak için x yerine x eşittir x yerine bir yazılır. P'nin içerisinde ne yazdığı önemli değildir. Önemli olan x yerine bir yazmanızdır. Bakın e, yine bir örnek yapalım. Mesela diyelim ki p x artı beş olsun eşittir. X, e, x küp artı iki x kare eksi, e, eksi üç x artı dört olsun. Bakın burada katsayı toplamı kimdir? Bakın burada bir var, burada iki var, burada eksi üç, burada dört var. Bunları toplarsak bir artı iki eksi üç artı dört. Ne yapıyor? dört yapıyor değil mi? Evet, katsayı toplamı dört yapıyor. Aslında biz ne yaptık? X yerine bir yazıyoruz. O zaman P altı değeri ortaya çıkıyor. X yerine bir yazarsan sonuç birdir. X yerine bir yazarsan sonuç iki gelir. X yerine bir yazarsan sonuç eksi üç ve dört geliyor arkadaşlar. Eşittir diyorum. Bunlar gitti. Sonuç dört geldi. Yani P altı değeri dört geldi ama ben bu P altı değerinin katsayılar toplamına eşit olduğunu biliyorum. E, P'nin içerisinde ne yazdığı önemli değildir. Önemli olan eşittirin, yani x yerine bir yazdıktan sonra eşittirin sağ tarafında ortaya çıkan sayıdır. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. O zaman özetle, e, özetleyecek olursak x eşittir sıfır yazarsak arkadaşlar sabit terim sabit terim buluruz. Ama x eşittir bir yazarsak arkadaşlar ne olur? E, katsayılar toplamı bulmuş oluruz. Katsayılar toplamını bulmuş oluruz. Bulmuş oluruz. Bunu da bu şekilde söylemiş oldum. Peki şimdi bakın şurada bir tane tablomuz var. O tablo üzerinde biraz duralım. Mesela Px polinomu size verdi. Bunun sabit terimi x yerine sıfır yazarsanız bulursunuz. X, P, bu P sıfırdır. P sıfır değeri bize sabit terim verir. Peki bu Px polinomunda katsayı toplamı bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? X yerine bir yazacağız. O zaman P bir değeri bize katsayılar toplamını verecektir. Peki Px artı iki polinomunda mesela sabit terim kimdir? X yerine sıfır yazarsanız katsayılar toplamını P iki değeri verecektir. Peki e, yanlış, yanlış, yanlış mı söyledim? Sabit terimi P iki değeri verecektir. Evet. Peki katsayılar toplamı bulmak için de x yerine bir yazarsanız arkadaşlar e, P üç değeri bize katsayılar toplamını verecektir. O zaman x yerine sıfır yazarsam burada arkadaşlar P eksi dört değeri bize sabit terim verecektir. X yerine bir yazarsam P eksi üç değeri bize katsayılar toplamını verecektir diye söyleyebiliriz. Evet, şimdi bununla ilgili örneklerimiz var. Bu örneklerimize bakalım. Ee, ona göre biraz daha bu konuyu pekiştirelim. Evet. Px polinomu bize verilmiş. Bu polinomun katsayılar toplamı on bir olduğuna göre sabit terim bulunuz diyor. E, katsayılar toplamı on bir ise arkadaşlar demek ki burada x yerine kaç yazılmış? bir yazılmış. O zaman P bir değeri eşittir diyorum. Bakın x üzeri dört, x yerine bir yazdım, bir geldi. E, buradan eksi iki gelir. X yerine bir yazarsam. X yerine bir yazarsam artı bir gelir. Bir de K, e, bir de a değeri var. Bu da kime eşit oldu? Şunlar birbirini götürüyor. Burada a değerine eşit oldu. P bir değeri. P bir değeri burada. Yani x yerine bir yazdım ya. Oluşan a değeri aslında kime eşitmiş? Buradaki on bir değerine, yani katsayı toplamı eşittir. A'yı on bir bulduk burada. O zaman Px değerini bir daha yazalım. Px değeri ifadesi eşittir diyorum. X üzerinde dört eksi iki tane x küp artı x artı a olacak. Ki a'mız on birdir burada. Sabit terimi sormuş. X yerine sıfır yazarsam sabit terim bulmuş olurum. Gitti gitti gitti. Ne kaldı? on bir kaldı diyebiliriz. Evet, zaten şu polinome baktığımız zaman arkadaşlar sabit terimin a olduğunu direkt anlayabiliriz yani. Neyse, devam edelim. Bir sonraki örneğimiz çok güzel bir örnek. Evet. Ee, şu polinom bize verilmiş arkadaşlar. Daha sonra Px artı iki polinomunun katsayılar toplamı kaçmış? Bakın katsayılar toplamı dokuzmuş. Px artı bir polinomunun sabit terimi kaçtır diye bize sorulmuş. Evet. Şimdi bakın burada yapacağımız şey çok basit. Şu polinomun katsayılar toplamı dokuz ise x yerine ne yazacağız? bir yazacağız. O zaman P üç değeri oluşuyor. P üç değeri katsayılar toplamını veriyor. O da dokuza eşitmiş. Tamam, bunu bulduk. Peki bakın burada şu polinomun da sabit terimini sormuş. O zaman x yerine sıfır yazarsam burada aslında P bir değerini sormuş bize. Peki O zaman şu polinomda P üç değerini dokuz vermişse o zaman burada x yerine sıfır yazacak olursam P üç gelişir. Bakın burada x yerine sıfır yazarsam P üç oluşuyor şurada. X yerine e, burada sıfır yazmıştım. O zaman burada da komple sıfır yazacağım. O zaman sıfır gel, yani şunların tamamında sıfır geliyor. Artı A, A değeri geliyor. Demek ki P üç değeri de A'ya eşittir. E, P üç değeri dokuz olduğuna göre A değeri dokuz olacaktır. Evet. O zaman Px artı üç değerini ben bulabilirim. Px artı üç e, ifadesini ben yazabilirim aslında burada. X küp eksi x kare artı üç x artı a, yani dokuza eşittir. Bizden neyi soruyor? P bir değerini, değil mi? O zaman P bir bulmak için de burada ne yapacağız? X yerine eksi iki değerini yazmamız gerekiyor. O zaman P bir değeri oluşuyor. E burada eksi iki yazarsam buradaki, yani eşittirin sağ tarafındaki bütün x değerlerinde x yerine eksi iki yazmak durumundayım. O zaman eksi ikinin kübü eksi sekiz. Eksi ikinin karesi dört. Önde eksi var. Eksi dört. Ee, eksi altı artı dokuz. Bu da eşittir kime? Eksi on, eksi, eksi dokuz. Evet. Demek ki sabit terim arkadaşlar eksi dokuzdur diyebiliriz. Ee, yani Px artı bir değerinin sabit terimi eksi dokuzdur diye anlayabiliriz bu soruyu. Peki biz bir sonraki örneğimize bakalım. Evet. Polinomunun sabit terimi eksi sekiz olduğuna göre e, Px artı ikinin katsayılar toplamını sormuş bize. Burada yapacağımız şey çok basittir. Eğer bu polinomun sabit terimi eksi sekiz ise x yerine demek ki sıfır yazmış. O zaman P sıfır değeri, bakın P sıfır değeri sabit terim veriyor. E burada sıfır yaz, burada sıfır yaz. sıfır yazdım iki, sıfır yazdım sıfır artı a geldi. Bunun tam kübü bize neyi veriyor? Eksi sekiz değerini veriyor. Bakın şurası ne geliyor? A artı ikinin tam kübü eksi sekize eşit. A artı iki değeri eksi ikiye eşit olur. A buradan eksi dört olur. A'yı bulduk burada. Peki şimdi A'yı tekrar yerine yazalım. Yani Px polinomunda A'yı yerine yazalım. iki x küp eksi x eksi dört. A yerine eksi dört yazdım. Px değerini tekrar yazdım. Bize diyor ki Px artı ikinin katsayılar toplamı. O zaman x yerine yazacağım burada. bir yazacağım. bir yazarsam bize ne, neyi verir? P üçü verir. Aslında bunu mu soruyor bizden? Evet. Yani burada x yerine üç yazarsam aslında aradığım şeyi bulmuş olurum. P üç ifadesi eşittir diyorum. iki çarpı üçün kübü elli dört yapar. Eksi üç eksi dört e, kübü. Bu da kırk yedinin kübü yapar e, diyebiliriz. kırk yedinin kübünü hesaplamaya gerek yok. Bu şekilde bırakabiliriz. Evet. Önemli olan mantığı anlamak. Bir sonraki örneğimize bakalım.
Şimdi burada şu soruda bize neyi sormuş? Px'in sabit terimini sormuş. Yani aslında P sıfır mı soruyor bizden? Evet. Çünkü x yerine sıfır yazarsam P sıfır değerini soruyor. O zaman bakın ben burada x yerine dört yazarsam bakın ne geliyor. Burası komple e, ne olur? dört çarpı P sıfır olur. Artı bakın burası P sıfır olur. Eşittir diyorum. dört yazdım. on altı eksi dört artı iki. Peki burası ne yapar? Burası beş tane P sıfır yapar. Ee, on dört yaptı. P sıfır değeri arkadaşlar on dört bölü beş yaptı diye söyleyebiliriz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Evet. Şu polinomun sabit terimini sormuş değil mi? O zaman x yerine ne yazacağız? sıfır yazacağız. P iki değerini aslında bizden soruyor. Yani şu Px artı iki polinomunun sabit terimini P iki değeri veriyor. P iki değerini de şuradaki garibandan bulacağız. O zaman bakın buranın iki olması için x kare artı beşi ikiye eşitliyorum. X kare değeri eksi üç geldi. Peki o zaman polinomun devamında x kareli terimleri aramaya çalışacağım. Bakın p x kare artı beş ifadesi x karenin karesi artı dört x kare artı on diyorum. O zaman x kare gördüğüm yere artık ne, ne yazacağım? Eksi üç değerini yazacağım. X kare gördüğüm yere bakın eksi üç değerini yazacağım. X kare gördüğüm yere eksi üç değerlerini yazarsam olay biter. O zaman burası P iki olur. Çünkü eksi üç beş daha iki yapar. Eksi üçün karesi dokuz yapar. Eksi üç çarpı dört eksi on iki artı on yapar. Eşittir diyorum. yedi geldi. P iki değeri. O zaman bu Px artı iki değerinin sabit terimi kaçmış arkadaşlar? yedidir diyebiliriz. Bir sonraki örneğimize bakalım. Evet. Yine bakın burada e, şu polinomun şu polinomun sabit terimi kaçmış? on beş. Yani burada x yerine sıfır yazmış. O zaman P bir değeri kaçmış? on beş. Peki. Şu polinomun katsayı toplamı kaçtır? ikidir. O zaman x yerine kaç yazacağız? E, bir yazacağız. O zaman p eksi bir değeri kaçtır? ikidir. Buna göre a artı b kaçtır diyor. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Px eksi dört değerini biliyor muyuz? Biliyoruz. Kimdir bu? X kare artı ax artı b. Her şeyi buradan bulmaya çalışacağız. P birin on beş olduğunu biliyorum. O zaman x yerine ben hani beş yazarsam P biri bulabilirim. X yerine beş yazarsam beş eksi dörtten P bir oluştu. Burada x yerine beş yazarsam buradaki bütün x'lerde x yerine beş yazacağım. O zaman yirmi beş artı beş tane a artı b geldi. Bu kime eşitmiş? on beşe. yirmi beşi karşıya atacak olursam beş tane a artı b değerinin eksi on olduğunu anlayabilirim. Peki.
P eksi bir değerini bulmak için de x yerine ne yazmam lazım? Artı üç yazmam lazım. O zaman burada ve burada yine x yerine üç yazacak mıyım? Yazacağım. üç yazdım, dokuz geldi. üç yazsam artı üç a geldi. Artı b. Ee, kaça eşit bu? ikiye. Yani p eksi bir değeri ikiye eşitmiş. O zaman şu dokuzu karşıya atacak olursam üç tane a artı b değeri eksi yediye eşittir. Şimdi ben bu a'lı b'li değerleri taraf tarafa toplayıp çıkartıp her neyse a'yı b'yi bulacağım. Ee, ben şurayı eksiyle çarpacak olursam ve toplarsam bakın eksi b'ler birbirini götürür. Eksi iki a oluşur. on eksi yedi üç yapar. O zaman bakın buradan a değerinin eksi üç bölü iki olduğunu anlayabilirim. Peki. Şunu şuraya yazalım arkadaşlar. üç tane a artı b eksi yediymiş. A yerine ne yazacağım? Eksi üç bölü iki yazacağım. üç çarpı eksi üç bölü iki artı b eksi yedi olacak. O zaman eksi dokuz bölü iki artı b eksi yediye eşit. B de buradan karşıya atacak olursam eksi yedi artı dokuz bölü iki eksi beş bölü iki yapar e, diyebilir miyiz? Bakayım eksi on dört artı dokuz, evet eksi beş bölü iki yapar diyebiliriz. Yani B değerinde eksi beş bölü iki buldum. Peki bize neyi soruyor? A artı B'yi sormuştu. A değeri eksi üç bölü iki idi. B değeri eksi beş bölü iki idi. Toplarsam eksi sekiz bölü ikiden eksi dört gelir diyebiliriz. Sonucumuz eksi dört olacak. Peki son sorumuza bakalım. Evet. Yine bir, bir polinom bize vermiş olduğuna göre px artı iki polinomunun sabit terimi. O zaman x yerine ne yazacağım arkadaşlar? sıfır, x yerine sıfır yazacağım. Peki sonuç ne geldi buradan? P bir değerini soruyor aslında bizden. Dediğim gibi e, P'nin içerisinde hangi sayının olduğu önemli değil. Önemli olan x yerine sıfır yazdığınız zaman e, ki oluşan durumdur. Evet, biz o zaman P bir değerini bulursak aslında sabit terimi bulmuş olacağız. Peki şimdi şu polinoma geri dönelim. X yerine üç yazarsam ne olur? Burası komple sıfırlanır mı? Evet, burası komple sıfır olur. X yerine üç yazmıştım. üç yazmaya devam ediyorum. yirmi yedi eksi iki çarpı dokuzdan on sekiz. Eksi üç artı a. Şu ikisi ne yaptı? dokuz. üç çıktı. altı. A değeri eksi altıya eşit oldu. A'yı da karşıya attım çünkü. A değeri eksi altı oldu. Peki o zaman polinomu bir daha yazıyorum. X eksi üç çarpı px artı bir eşittir kime? X küp eksi iki tane x kare eksi x eksi altı. A yerine eksi altı yazdım şu anda. Peki ben neyi arıyorum? Ben bir değerini, P bir değerini arıyorum. O zaman diyorum ki X yerine bakın ben sıfır yazarsam P bir değerini bulurum. Doğru mu? Doğru. O zaman x yerine yazacağım. Her yerde x gördüğüm her yere sıfır yazacağım. X gördüğüm her yere sıfır yazarsam P bir değerini bulmuş olurum. O zaman bakın burası eksi üç oldu. Burası P bir oldu. Burası sıfır, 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 eksi altı oldu. Her tarafı eksi üçe bölsem P birin iki değeri olduğunu ben çok rahatlıkla görebilirim. Cevabımız ikidir o zaman diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Anlamadığınız şeyi lütfen yorumlara yazın. E, mümkün mertebe cevap vermeye çalışacağım.